Rally pilotu Volkan Işık, Türk malı yarış otomobili yaptı. bir milyon dolara mal ettiği otomobile Volkicar ismini veren Işık, aracın tanıtımı için basın mensuplarına minik bir de gösteri yaptı. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Türkiye'nin ilk yerli otomobili galiba senden çıktı.
İlk özgün yarış otomobili evet bizden oldu. Ee, iki senelik bir çalışmanın ürünü oldu. Uzun süredir düşündüğüm bir projeydi. İki sene evvel ancak start alabildim, düğmeye basabildim. Ve bugün de iki tane otomobille, iki tane prototiple sizlerin karşısındayız.
Peki proje nedir, kısaca özetleyebilir misin?
Proje, e, nereden çıktı bu proje? E, bana göre otomobil sporunun e, özellikle Türkiye'de çok daha büyük bir potansiyeli var. Ekonomik şartlara bakarak daha eğlenceli, daha ucuz, e, birçok insanın e, erişebileceği şekilde, Türk insanının erişebileceği şekilde bir otomobil tasarlamayı hayal ettim. Amacım otomobil sporunun tabana yayılması, otomobil sporunun Anadolu'ya gitmesi ve Türkiye'den doğan bir yarış otomobilin daha sonrasında da dünyaya e, açılması, dünyada satılması.
Peki e, otomobilin genel özelliklerine baktığımızda ne gibi özellikler taşıyor? Nasıl bir motoru var? Kaç beygir gücünde? Kullanıcısına ne gibi özellikler sunuyor?
Ee, öncelikli olarak e, satın alırken ucuz, yarışırken ucuz bir e, tasarıma gittik. E, ve eğlenceli olmasına e, özen gösterdik. Küçük alanlarda kabiliyetli hareketler yapması önemli. E, sonrasında e, e, otomobilin bu kabiliyetleri verebilmesi için e, uygun fiziksel özelliklere ihtiyacı vardı. Bunun için de küçüklüğü, e, arkadan iter olması ve önden motorlu olması gerekiyordu. E, ona uygun olarak e, hafifliğe dikkat ettik e, ve motosiklet motoru tercih ettik. Dünyada birkaç tane örneği var. Onlardan esinlendik ama onlardan daha iyisini yaptık. Önden motoru, arkadan iter, e, yüz on beş beygirlik bir motosiklet motoruna sahip, e, beş ileri e, sequential e, şanzımanı olan e, bir, e, bir eğlence otomobili çıktı. Yarış otomobili ama daha çok eğlence öncelikli. Çünkü e, hızlanması güzel. Sürat olarak da şu andaki haliyle en fazla yüz elli yaptırıyoruz. İstersek daha fazla sürat yaptırabiliriz ama onu biz kendimiz ayarlayabiliyoruz. yüz elli yaptığı zaman otomobil çok daha çabuk süratleniyor. iki yüz yaptığı zaman biraz daha süratlenmesi yavaşlıyor ama yapabiliyor, yapmıyor değil. Çünkü sonuçta yüz on beş beygirlik bir otomobil, beş yüz beş yüz elli kilo.
Maliyet olarak kaça çıkacak yarışmak isteyenlere? İlk sene yirmi dört otomobil dedin bu arada.
Evet, yirmi dört otomobil hazırlıyoruz şu anda. Bu iki tanenin dışında e, ve ona bağlı olarak bir şampiyona yapıyoruz. Aslında ilk yirmi dörtten sonrasında biraz daha rahat net rakamlar verebileceğiz. E, ve ilk sene içinde altmış tane üretmeyi planlıyoruz. İlk yirmi dört bizim esasında maliyetleri belirleme, gerçek maliyetleri belirleme seviyemiz. E, ama bir tabii ki hedefimiz var. Yani on bin euroların biraz üstünde kalmasını istiyoruz. Ee, özellikle şasenin üretilmesi, şasenin üretilmesi belli bir standarda oturmalı ki maliyetleri daha rahat hesaplayalım. Şu andaki haliyle, e, bir şasenin, e, ve roll bar'ın üretilmesi, e, beş günü bulabiliyor. Biz onu kısaltmayı planlıyoruz. Kısaldığı zaman maliyetler düşecek ve ona göre çok daha rahat, yirmi dörtten sonra rahat bir, e, fiyat söyleyeceğiz.
E, gelelim yirmi dört araçta kimler yarışacak diye sorayım. Çünkü bunu gören herkes, e, kendi de bu organizasyonun içinde yer almak isteyecektir bu eğlencenin içinde. Buraya katılmak için ne yapmak lazım? İlk sene için hedefin nedir?
İlk sene için hedefimiz tabii ki ilk önce otomobil sporunda tecrübeli arkadaşlarımızı seçmeye çalışıyoruz. Çünkü ilk sene tamamen yarış formatı da farklı olarak bir organizasyon tasarlıyoruz. Yani sadece burada farklı olacak olan otomobil de olmayacak. E, farklı olacak, e, yarış formatları da var. Yani bir tane değil, birkaç tane. Dolayısıyla, e, biz daha çok tecrübeli olan, e, arkadaşlarımızı, yarış pilotlarını tercih etmek istiyoruz. Ondan sonra da, e, hayatında ilk defa yarışmak isteyenler de bu otomobile oturabilecek.
Bunun eğitimlerini de verecek misin? Volkan Işık'la Rally ilk adım vardı çünkü.
Bunun tabii ki, tabii.
O devam ediyor.
Tabii bunun, bunun da tabii bunu eğitim seviyesine de indirerek bunu da bu otomobili nasıl kullanır onu da göstermek istiyorum.
Son olarak bu yarışlar nerelerde yapılacak diye sorayım. Yani izlemeye gelmek isteyenler de olacaktır yarışamasalar bile ama nerelerde izleyecekler?
Ee, altı tane şehirde gerçekleşecek. İzmir, e, İstanbul, e, Ankara, e, Bursa, e, Eskişehir ve en çarpıcı olanlarından bir tanesi olacak Aydın.
Aydın. Bunlar tabii ilk sene için. Bunların dışında yarış dışında da, e, yine gösteriler ya da özel sunumlar olacak mı?
Tabii ki bu otomobiller hiç durmayacak, hep çalışacak. E, hep, e, e, insanlarla iç içe olacak. E, insanlarla beraber hareket edecek.
Hayırlı olsun diyoruz. Türkiye motor sporları adına yeni bir heyecan, yeni bir güzellik kazandı diyelim.
Evet, amacımız oydu ve bunun gelişmesini istiyoruz. Gelişerek gitmesini istiyoruz. Ee, halkın da benim, benimseyeceğini tahmin ediyoruz. Hem seyir açısından, seyretmek açısından hem de kullanmak açısından, e, amacımız, e, gelecekte çok daha, e, hareketli, otomobil sporuna hizmet eden, otomobil sporunu tabana yayan bir organizasyon yaratmak.
Ünlü rallici Colin McRae ölümünden önce McRae dört adıyla yarış için kullanılacak bir otomobil yaratmıştı. Benzer şekilde ünlü yarışçı Bruce McLaren de kendi adıyla otomobiller üretmek için McLaren firmasının temellerini atmıştı.